From the weed house straight to the strip club. Gotta get a bitch and get my dick sucked.
Başladım abi.
Bu ürünü nasıl uyguluyoruz? Öncelikle ürünümüzü alıyoruz. Arabamızın <laughs> Sonax Garaj üç yüz otuz ikiden herkese merhaba. Bugün yeni ürünümüz olan Sonax <laughs> Garaj üç yüz otuz iki herkese. Ne dedim ya biraz önce, eski dünya çok güzeldi.
Abi ben live
Sonax
İnternet.
Sonax Garaj üç yüz otuz ikiden herkese merhaba. Bugün araç iç temizliğinden sonra aracımızın klimaları için kullandığımız Sonax probiyotik klima temizleyici ürünümüzü tanıtacağız sizlere. Aracımızın klima kanallarında oluşan küf, mantar, bakterilere karşı, kötü kokulara karşı mükemmel bir çözümdür. Kendinizin Sonax Shop'lardan alıp kendi aracınıza yirmi dakika kolay bir şekilde uygulayabileceğiniz bir üründür. Şiddetle tavsiye ederiz. Arabanın içinde yüzde doksan dokuz oranında bakteri öldürmektedir ürünümüz. Sonax'ın klima temizleyicisini nasıl uyguluyoruz? Öncelikle aracımızın klimasını açıyoruz. En soğuğa alıyoruz aracımızı. on sekiz derece veya on altı derece. Aracınızdaki soğuk hangi kısımsa. Fanı maksimuma çekiyoruz. İç devir daimi açıyoruz. Alt kısım göğüs ve cama veriyoruz tüm havayı. Kapılarımızı kapatıp arka koltuğun üzerinde bulunan şaft boşluğunun üzerine koku bombamızı koyuyoruz ve üzerinde bulunan düğmeye basarak kapılarımızı tekrar kapatıp yirmi dakika boyunca arabamızın içinde devir daim etmesini sağlıyoruz. yirmi dakika dolduktan sonra kapılarımızı açarak on dakika arabamızı havalandırıyor ve temiz bir şekilde aracımıza binmeye devam ediyoruz. Aracımızın klimalarını nasıl dezenfekte ettiğimizi sizlere anlatacağım. Bu köpük yöntemiyle dezenfektedir. Bu klima dezenfektanımızın içinde klima kanallarımıza girecek hortumumuz bulunmaktadır. Bu hortum sayesinde klima kanallarınızın en derin noktasına girerek köpükle doldurarak komple kanallarınızda biriken tozu, kiri, küfü, bakteriyi vakumla çekerek alıyoruz ve klima kanallarınızı size tertemiz olarak teslim ediyoruz. Sonax Garaj üç yüz otuz ikide ürünlerimizle, personelimizle, ekipmanlarımızla size en kaliteli hizmeti verdiğimize emin olabilirsiniz. Garaj üç yüz otuz ikiden herkese bakterisiz ve sağlıklı günler dileriz.
Saygıdeğer müşterilerimiz, Sonax Garaj üç yüz otuz ikiye hoş geldiniz. Araçlarımızı neyle temizliyoruz? Herkes soruyor. üç malzemeyle temizliyoruz. Kolonya. Bunun bir kalitelisi daha var. Stokçuluk yapıyoruz. Rebul. Evet. Bu üç ürünle araçlarımızı temizliyoruz. Oğlum biz ne yapıyoruz? Ne çekiyoruz? <laughs>